Herkes yerine çocuklar. Bertie.
Burada. Okulbot dört bin.
Walter.
Burada.
Rubidium.
Burada.
Dennis.
Burada.
Jemima.
Burada.
Peter.
Burada. İstediğin kadar düşün Paul. Yine de seni yeneceğim.
Bak ne diyeceğim Bertie. Bayan Creature'ın sınıftaki bu ağır tavrından çok sıkılmaya başladım. Daha hareketli bir öğretmenimiz olsaydı sınıfın ayak takımı çoktan müdürün odasını boylamıştı.
Vah, müdürün odası mı?
Ha, her zamanki gibi duruma el koymam gerekecek. Bayan Creature, gördüğüm kadarıyla sınıftaki bazı öğrencileriniz kurallara uymuyor. Ruby yönetimin yasakladığı bir makine kullanıyor. C J ve Pieface ancak oyun olarak tanımlayabileceği bir uğraş içinde. Dennis de yine gizlice köpeğini getirmiş.
Walter, umarım dört yüz sekiz sayılı okul kuralına aykırı hareket ettiğinin farkındasındır.
Ha?
Okul çıkışında sınıfta kalma cezası.
Bütün bu olanları babama söyleyeceğim. Hem de ayrıntılarıyla.
Hmm, beni yönlendirmekten vazgeç Paul.
Bayan Creature nerede? Evet, hiç gecikmezdi.
Ya başına bir şey geldiyse?
Ya senin başına gelenler?
<laughs>
Benim adım Okulbot dört bin. Wilbur Corp tasarımıyım.
Wilbur Corp mu? Walter'ın babasının şirketi değil mi bu?
Neden bilgiç bilgiç güldüğü belli oldu. Bilgiç, bilgiç.
Olumsuz söz ve davranışların her türünü tanımak ve tanımlamak üzere programlandım. Aynı zamanda fısıldama ve çiğneme eylemlerini tespit etmemi sağlayan güçlü algılayıcılarım var.
Ama ben sadece...
Yetkiliye karşı koyma. Lütfen sınıftan çıkıp müdürün odasına gidin.
Ama...
Huzuru bozan öğrenci uygulaması.
Ay, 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 ay.
Abim diyor ki müdür akvaryum içinde ceza olarak kullandığı bir timsah besliyormuş.
Oraya bir daha asla gidemem.
Alışmaya başlasan iyi olur. Okulbot çok gelişmiş bir robot. Tırnağının ucu çizgiden çıktığı anda kemik görmüş aç köpeğin gibi üstüne atlar.
Heh, o teneke kafa benimle boy ölçüşemez.
Göreceğiz Deniz. Göreceğiz.
Gördüğünüz gibi denklemin karekökü tehdit algılandı.
Ay.
Tehdit algılandı.
Ay, ay.
Çok ciddiyim. Abim müdürün bizi uslu durmaya zorlayan beyin kontrolü makineleri kullandığını söylüyor. Abin çok konuşuyor.
Hiç konuşmayalım.
Ee, teneke kafayla aranız düzeliyor mu bari? <laughs>
O teneke kafa...
Biz onunla başa çıkarız.
Öyle mi? Şimdi işlerin kötü gittiğini düşünüyorsanız sonraki dersi bekleyin. Sizin için özel bir sürpriz olacak.
Bu son derece zor sınavı tamamlamanız için geriye kalan süre beş dakika. Başarısız olanlar bir ay okul sonrası cezaya kalacak.
Pieface, uyuma uyuma.
Sınıfta izinsiz uyuma, cezaya kalacaksın. Size tanınan sınav süresi doldu. Kalemlerinizi hemen bırakın.
Deniz'in bugün geçireceği son iyi dakikalar bunlar.
Sıfır, bir ay cezalısın.
Ama okuldan sonra idmanım var. Bir ay devamsızlık edemem.
Sıfır, bir ay cezalısın.
Olamaz. Okul tiyatrosunun provaları var. <laughs>
Bütün cevaplar doğru.
Ne diyebilirim, ben doğuştan dahiyim.
Sınav cevap anahtarını izinsiz kullanma.
Ama ama izinsiz kullanmadım. Babamın fabrikasından aldım. Babam izin verdi.
Babam sözcüğü tanımlanamadı. Huzuru bozan öğrenci uygulaması.
Seni babama söyleyeceğim.
Oh, Paul, taş diyorsun. Yine sen kazandın. <laughs>
Walter'ın suratı. <laughs> Keşke kameram olsaydı.
Kameraya izin yok. Lütfen sınıftan çıkın ve müdürün odasına gidin. <laughs>
Hiç komik değil. Robotu yenemiyoruz. Mutlaka bir zaafı vardır. Onu yeniden programlayabilir misin? Ne dersin?
Hmm. Tasarım çizimlerini bulabilirsek onu durduracak minik bir program yazabilirim. Hı?
Walter cevap anahtarını alabildiyse belki çizimleri de... E, neyse. Yo yo yapamayacağım, hayır.
Neyi?
O arızayla çalışamam. Hı? Başka bir yolu olmalı.
Sıfır, bir ay cezalısın.
Arıza belli.
Bilim insanlarına söyleyeceğim, o hurda yığınını yeniden programlasınlar.
Walter.
Öf, şu anda alaylarının beni etkileyeceğini sanıyorsan...
Alay etmeyeceğim, söz veriyorum. Ee, e, yardım isteyeceğim.
Yardım mı?
Kendim için değil, bütün okul için yardım istiyorum.
Hmm.
Müdürün odasına bir daha gitmeyi göze alabiliyor musun Walter? Orada olanları biliyoruz. Oraya tekrar gitmek ister misin?
Hayır, lütfen beni oraya gönderme.
<laughs> Oldu.
Kimse var mı?
Aldın mı?
Aa!
Güzel.
Kimsenin haberi olmamalı.
Beta yapay zeka tasarımı. iki sekiz çekirdekli işlemci. Bu robot inanılmaz bir şey.
Tamam, durdurabilecek misin?
Evet. Gerçi teknik açıdan bu kadar başarılı bir robota yazık olacak.
Ruby.
Ruby.
Tamam tamam. İşlemcisini bozacak minik bir program yazabilirim.
Evet.
Evet.
Ama önce erişim kapısını bulmam gerek. Hmm. Aa?
Ne oldu?
Kapıyı buldum. Orada.
Ay.
Sen bakma Paul.
Sen programı yazıp bana ver. Tamam. Herkes planı biliyor.
Tamamdır. Olumlu. Tamam.
Hangi plan?
Öf, robota doğru koşacaksın.
Ha, tamam, koşabilirim.
İzinsiz koridorda koşma. İzinsiz balon şişirme. İzinsiz top oynama. İzinsiz köpek girişi. Huzuru bozan öğrenci uygulaması. Huzuru bozan öğrenci uygulaması. Huzuru bozan öğrenci uygulaması.
Dennis!
Huzuru bozan öğrenci.
Evet. Ben hep on ikiden vururum. <laughs>
Gülmeye izin verildi. Lütfen gülün. Köpekler girebilir. Balon şişirmeye devam edin.
Bil bakalım ne görüyorum. Adının baş harfi P.
Sence Bayan Creature gelecek mi?
Ya başka bir iş bulduysa?
Bence gelecek. Gelmek zorunda. Ee, e?
Yaşasın.
Okulumuzun iki yüz seksen bir sayılı kuralı sınıfta çığlık atmayı yasaklar.
Öyleyse herkes cezalı.
<laughs>